Her zamanki olduğu gibi doksan dakikada desteğimizi vereceğiz. doksan dakika futbolcu kardeşlerimize on ikinci adam olarak yine desteğimizi sonuna kadar vereceğiz. İnşallah güveniyoruz takımımıza. Çok iyi bir mücadele ediyorlar. Çok iyi futbolcularımız var. İnşallah bugün de bu güzel havada, bu güzel cumartesi havasında inşallah galibiyetle ayrılacağız.
Siz Gölkentleri olarak Vanspor'un her maçında bu şekilde toplanıyorsunuz önceden, bir araya geliyorsunuz. Sizin için bunun Vanspor'a önemi nedir yani? Her gün böyle toplanması maçtan önce.
Ee, bizim amacımız armadır. Bizim ara, arma aşığız. Bizler arma sevdasıyız. Her, her hafta maç olduğu zaman hem deplasman hem içeri, yaz kış demeden yine burada toplanıp yine de takımımıza destek vermek için toplanıp stada doğru yürüyoruz ve doksan dakikada desteğimizi veriyoruz.
Vanspor'un bu sene nasıl bir başarısı olabilir sizce ligde?
Ee, bu sene devre arasına kadar e, şimdi kadromuz geçen seneden yeni bu sene çıktık zaten birinci lige. Birinci lig kadromuz biraz e, ligde kalmaya oynuyorduk. Ve şimdi e, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel galibiyetler aldık. Ve bunun inşallah devamı da gelecek. Devre arasına kadar e, eğer ki e, böyle gidersek, yeni, e, galibiyet alarak gidersek devre arasında üç dört tane transfer yapıp ya play-off'ta ya şampiyonluk olacak. Biz inanıyoruz.
İnancınız tam yani.
Yani tamdır yani inancımız tam. İnşallah olacak da güveniyoruz. Sonuna kadar da takımımız arkasındayız.
Bugünkü maçımızı alacağız. Biz Gölkentler olarak biz her zaman e, takımın arkasındayız ve takımımıza güveniyoruz. Genç bir takımımız var. İnşallah bu maçımız e, seyirci, seyircilerin zoruyla biz bu maçımızı alacağız.
Peki bu sene için ne düşünüyorsunuz Vanspor'un başarıları nasıl olur?
Bu sene zaten biz ilk başa e, hocamız ve başkanımızı dediklerine göre e, yani orta sıralarda tamamlayacağız ama şu anda bakıyoruz biz e, yani şampiyonluğa oynuyoruz. İnşallah da bu işin ilk beşin içine olacağız.
Umutlarınız yükseldi yani.
Evet tabii ki evet yükseldi. Takımımıza güveniyoruz.
Teşekkür ederim. Hakkında sence nasıl geçecek?
Ben güzel güzel geçsin istiyorum ve Vanspor yenmesini istiyorum.
Hı hı.
Böyle iki üç sıfır yenmesini istiyorum. Takımımıza destek vermek için biz de maça gidiyoruz.
Sen böyle her maç günü toplanıyor musun bu ekiple beraber?
Evet.
Her spor, maçtan önce burada toplanıyorsunuz. Sence önemli mi bu destek?
Evet, önemli.
Bütün maçları takip ediyor musun?
Evet.
Bu sene Vanspor'un durumu ne olur sence?
Vanspor belki bu sene ikinci lige belki düştü diyelim.
üç puanı alacağız inşallah.
Ha, kaç bir tahminin var mı skor için?
iki bir Vanspor kazanır diyeyim.
Golü kim atar diye bir tahminin var mı?
Bekircan Kara, Jefferson.
Tamam, çok güzel. Peki her maçta sen de burada mısın?
Evet, ben de buradayım Gölkentlerle beraber.
Sence önemli mi bu destek? Gölkentlerin verdiği bu destek?
Tabii Vanspor'umuz için zaten taraftarın desteği hiç vazgeçilmez bir adımdır.
Hı hı. Peki bu sene Vanspor'un durumu ne olur sence?
Vanspor'un sene şampiyonluk biraz yüksek olabilir. Ondan dolayı orta sıraları hedefliyoruz.
Burada özellikle iç saha maçlarında puan kaybetmememiz gerek. Özellikle burada gördüğünüz gibi taraftarlar, taraftarımızın desteğiyle inşallah iç saha maçlarını tam böyle Puan kaybetmeden yüksek puanla da üç puanla. Hadi çok zor rakiplerimiz olsa mesela üst sıradaki rakiplerimize bir puan olur en kötü. Ama yani bu maçtan üç puan bekliyoruz.
Buyurun.
Şimdi biz e, şundan şikayetçiyiz. Özellikle maçlardan sonra dikkat ediyoruz. E, bizim yerel e, T V'ler, yerel gazeteler özellikle stat'tan çıkan küçük minicik kardeşlerimize mikrofon uzatıyorlar.
Hı hı.
Bunlar da doğal olarak e, bizlerin konuştuğu gibi konuşmuyorlar.
Hı hı.
Özellikle Hakan Hoca'ya böyle sinkaflı kelimeler kullanarak, e, sinkaflı cümleler kullanarak küçük düşürüyorlar. Bu da bizim e, hem şehir olarak hem takım olarak prestijimizi düşürüyor. Hepimiz e, Vansporluyuz. Hepimiz Van'ı desteklemek istiyoruz. Van bizim plakadan sonra en çok değer verdiğimiz e, bir eserimiz. Vanspor'a sahip çıkmamız lazım. Vanspor bizim için bir müzedeki eser kadar değerlidir. Çünkü futbol takımları bizler için önemlidir. Biz sizden rica ediyoruz tekrar. E, sizlerin aracılığıyla da burada taraftarlarımıza da sesleniyoruz. Bu takıma sahip çıkalım. Bu takım hepimizin takımı. E, on beş günde bir burada bir maç oluyor. O maça gelip geldikten sonra da evde çekirdek e, şey getirip termos getirip burada çay içmeyelim. Burada oturup takımımızı destekleyelim. Başka bir Vanspor yoktur. Bu takımın sahibi bizleriz. Kulüp başkanları ge- gelip gider, futbolcular gelip gider, hocalar gelip gider ama biz her zaman burada baki olan biz, bizleriz. Rica ediyoruz taraftarlarımızdan on beş günde bir maç geliyor, o maça da sahip çıksınlar. Biz de bu takımın sahipleriyiz. O yüzden küsmek, hocayı istifaya davet etmek, başkanı istifaya davet etmek bunlar bize yakışmıyor.
Kötü etkiliyor bunlar süreci.
Yani bu takımımızı çok kötü etkiliyor. O, o yüzden dün de takımımızı desteklemek için gittik. Hocamızla, başkanımızla, yönetim kurulumuzla, teknik heyetimizle görüştük. Sağ olsunlar. Çok da sıcak ilgi gösterdiler bizlere. Onlar da bu konuda çok e, duygusal bir durumdalar. Üzülüyorlar çünkü.
Tabii.
Hani biz bu kadar hizmet ettik bu takıma, biz bunu beklemiyorduk, daha güzel şeyler bekliyorduk diye bize çok güzel mesajlar ilettiler. Biz de sizler aracılığıyla o mesajı hemşerilerimize iletiyoruz. Bu takıma hep birlikte sahip çıkalım.